Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
6キロ道なりです。
Bu Lexus'ın NX 350h modeli. En son versiyonu bu. Bu bayağı şeydir ya. Tipli bir araba ya. Güzel. Şöyle göstereyim arabayı da. Güzel ya. NX. Böyle. Arkası da koltuklar kırmızı. Şuradan çekelim ya. Şöyle çekersek nasıl iyi duruyor mu? <laughs> Bugün hava iyi, güneşli ya. Dün parçalı bulutluydu da bugün hava güzel. Siyah bunun rengi, güzel bir rengi var. Şuna bize ses versek. Böyle daha iyi çıkıyormuş lan. <laughs> Bu şurada menüsü var da bunun da. Biraz yavaş ya. Bu ne yavaş bu? Şurada ön göstergeleri de şuradan değiştirebilirsin. On off diyor. İyi bu şekilde. Hadi.